Evet, okulumuzda öğrencilerimiz beraber Meslek Eğitim Merkezi programı kapsamında usta öğreticimizin ve öğretmenlerimizin eşliğinde günde 18 bin ekmek yapılmaktadır. 7 tane öğrencimiz çalışmaktadır. Bu ekmekler Gaziantep'teki tüm devlet hastanelerine gönderilmektedir. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderilmektedir. İl Sağlık Müdürlüklerine, ana sınıflarına gönderilmektedir. Öğrencilerimiz burada hem ekmek üretimi yapıp hem meslek sahibi olmaktadır, hem de belirli bir ücret kazanmaktadır. Ayrıca haftanın bir günü okula giderek eğitim öğretimine devam etmektedir. Diğer 5 günde işletmemizde çalışmaktadır. Meslek Eğitim Merkezi programı kapsamında. Yiyecek içecek hizmetler alanında fırıncılık dalında öğrencilerimiz bu programa devam etmektedir. Bazı günlerde 25 bine kadar ekmek üretimimiz yapılmaktadır. 50 gramlık rol ekmek yapmaktayız. Günde 25 bin ekmek çıkarmaktayız. Aylık ciromuz 100 bin TL civarındadır. 50 gram rol ekmek yapmaktayız. Yıllık 1,5 milyon civarı ciromuz bulunmaktadır. Öğrencilerimiz de asgari ücretin yönetmelikte geçen tutarlara kadar ücret almaktadır.
Buradaki asıl amacımız öğrencilerimizi üretime katmak. Öğrenciler, burada yetişen öğrenciler geleceğin fırıncıları olarak yetişiyorlar. 4 gün burada çalışma imkanı elde ediyorlar. Bir gün derse giriyorlar ve 4 yılın sonunda hem iş yeri açma belgesi, hem ustalık belgesi, hem de kalfalık belgesi hak ediyorlar. Buradan mezun olan bir öğrencimiz çok rahatlıkla bir fırın açıp fırın işletebiliyor. Hem beceri açısından hem de kaynak açısından kendilerine çok güzel bir fırsat sunuyoruz. Öğrencilerimizin hayalleri tabii ki var. Özellikle buradaki çocuklar ileride fırın açmak istiyorlar. Hem ailelerine katkı sağlamak istiyorlar, hem de fırıncılık alanında gelişmek istiyorlar.
1,5 senedir bu mesleği yapıyorum. Kendim isteyerek bu mesleği seçtim. Hem burada aile bütçeme katkı sağlayarak hem dersime hem de işime odaklanma oluyor. Bu mesleği çok severek ve ekmeğe bilerek kendim geldim. Kendi isteğimle geldim. Buradan mezun olduktan sonra kendi fırınımı açmayı düşünüyorum. Kendi ekmeklerimi yapmayı düşünüyorum.
Ekmek yapmayı seviyorum. Bu bölümü istediğim için seçtim.
Burası bize hem para kazandırıyor hem de dersimizi görüyoruz burada. Bu bizi çok mutlu ediyor.
Lise 1'den beri buradayım. Okulumuzun fırın bölümünde çalışıyorum. Asgari ücretin üçte birini alıyoruz. Güzel bir katkı sunuyorlar bize. Biz de çalışıyoruz burada. Hem meslek öğreniyoruz hem de okulumuz devam ediyor. Böyle bir imkan olduğu için güzel yani. Hem okulumuzu bitiriyoruz hem de para kazanıyoruz. Ailemize destek oluyoruz.